Zamanın dolmadan kaçıp gitsen buradan. Hadi yoluna eyvallah. Zamanın dolmadan kaçıp gitsen buradan. Kurtulursun.
Hayatının yönünü aniden değiştiren bir tanışma. Maneviyatın derinliklerinde kaybolan bir ruh. Görücü usulü evlenen, sahnelerin parlak ışıklarından sessizliğe çekilen bir kadın. Eyvallah, Zehir Ettin, Vurur, Eller Ağlatır gibi şarkılarla 90'lar ve 2000'lere damgasını vuran Deniz Arcak'ın hikayesi, bildiğiniz tüm başarı masallarından çok daha fazlası. Bu yolculukta ne yaşandı? Neden müzikten uzaklaştı? Ve en önemlisi o suskunluğun ardında ne saklı? Hazırsanız bilinmeyenlere doğru birlikte yol alıyoruz. Videoya başlamadan önce kanalımda birbirinden farklı hayat hikayelerini sizlerle buluşturmaya devam edebilmem için desteğinizi bekliyorum. Bu videoyu beğenir ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşırsanız anlattığımız hikayeler çok daha fazla kişiye ulaşabilir. Unutmayın, her yorum ve beğeni bu yolculuğun bir parçası olmanız demek. Bu yüzden sizin desteğiniz benim için çok önemli. Takvimler 15 Temmuz 1968'i gösteriyordu. Ankara'nın Bahçelievler semtinde Türkan ve Tuncay Arcak çiftinin evinde ailenin ikinci çocuğu dünyaya geldi. Adını Deniz koydular. Daha o günlerde yerinde duramayan, neşesi ve enerjisi bitmeyen bir çocuktu. İlkokula Ulubatlı Hasan İlkokulu'nda başladı. Ama fark edilmeden hayatını zorlaştıran bir durum vardı. O yıllarda adı pek bilinmeyen hiperaktivite ve dikkat eksikliği bozukluğu. Ailesi bu durumu 3. sınıfa kadar anlayamadı. Okumayı geç öğrenen Deniz, o dönemde neredeyse her gün disipline gitmekten geri kalmıyordu. Ünlü sanatçı o günleri yıllar sonra Armağan Çağlayan'ın Dur Bir Dinle programında şöyle anlatacaktı. Ben okuma yazmayı öğrenemeyince geri zekalı olduğumu düşünmüşler. Tam da emin olamayınca Ankara'dan Atalay Yörükoğlu diye çok meşhur bir psikiyatriste götürüyorlar. Diyor ki bu hiperaktivite bozukluğu. O zamanlar disleksinin tanımı yok. O günlerde benim okuma yazmam hala yok. Okulunu değiştirin deniyor. 3. sınıfta başka bir okula alıyorlar beni. Oraya da okuma yazmam olmadığı için zeka testiyle alıyorlar. Lise 1'deyken 9 dersten kaldım. Ablam Hacettepe Diş Hekimliği Fakültesinden üçüncülükle mezun oldu. Ben ise üniversiteyi 24 yılda aflarla bitirebildim. Müziğe ilgisi ise daha o küçük yaşlarda filizlenmişti. Ankara Çok Sesli Çocuk Korosu'na katıldı. Muzaffer Arkan'dan dersler aldı. Çevresindeki herkes çocukluğundan beri ona şarkı söyletirdi. Kolej sınavlarını kazandı, yedek listeden TED Ankara Koleji'ne girdi. Lise yılları sona erdiğinde babasının işleri nedeniyle ailecek İstanbul'a taşındılar. Şehir değişmişti ama Deniz'in hayalleri aynıydı. Müzik hala hayatının merkezindeydi. Bir yandan fotoğrafçılığa ilgi duyuyor, bir yandan da ayakta kalabilmek için türlü işlerde çalışıyordu. Tatile gitmek istediğinde annesinden para istediğinde aldığı cevap netti. Tatile gideceksen kendin kazan diyordu.
Bunun üzerine ansiklopedi, tencere tava satmaktan sahneye çıkmaya kadar her şeyi yaptı. 1986'da Mimar Sinan Üniversitesi'nin yetenek sınavlarına girdi. Fotoğraf bölümünde yedeğe kaldı ama 2 yıl boyunca misafir öğrenci olarak derslere devam etti. Bu süreçte tiyatro sahnelerinde yer aldı. TRT'de dublaj yaptı, pazarlamacılık yaptı. Annesinin ona çocukken söylediği bir söz, İstanbul'daki mücadelesinin adeta mottosu oldu. O söz şöyleydi: Dışarıda ayakta duramıyorsan o zaman içeri gireceksin. Deniz bu nasihatı hep yanında taşıdı, çalıştı, üretti, ayakta durdu. Yıl 1988'di. Etiler'deki Star 88 adlı kulüpte müzisyen arkadaşlarıyla birlikte sahneye çıktı Deniz Arcak. Blues söylüyor, gitarların hüzünlü tınılarıyla sesi bütünleşiyordu. İstanbul'un farklı kulüplerinde de sahne aldı. Bazen tanınmış sanatçılarla yan yana, bazen de tek başına. Ama her defasında dinleyicilerin hafızasında iz bıraktı. 1991 yılında Altın Anten Müzik Yarışması'na katıldı. Mansiyon ödülü kazandığında artık adı müzik camiasında daha çok duyulmaya başlamıştı. Tam da bu günlerde Ankara'dan çocukluk arkadaşı Erol Köse ile karşılaştı. Bu tesadüf hayatında yeni bir sayfa açtı. Erol Köse ona albüm teklifinde bulundu ve 1994'te Nerede albümüyle profesyonel müzik yolculuğu resmen başladı. 2 yıl sonra Beyaz Vadi, ardından Ha Bugün Ha Yarın albümleri geldi. Fakat 1996'dan sonra tam 8 yıl boyunca sessizliğe büründü. 2004'te Kıpır Kıpır albümüyle geri döndüğünde bu sadece müzikte değil sahnede de yeniden varoluşuydu. O yıllarda sinema ve dizi dünyasına da adım attı. 1995'te Sinan Çetin'in Bay E filmiyle Beyaz Perde'de ilk kez boy gösterdi. Ardından Koçum Benim ve Kadın Severse dizilerinde izleyiciyle buluştu. 2004'ten sonra 6 yıl daha müziğe ara verdi. 2010'da Cesur adlı teklisiyle geri döndü. 3 yıl sonra ise Korkma isimli teklisini yayınladı. Sözlerini Mevlana'nın rubailerinden derlemişti. Aslında bu maneviyat yolculuğu çok daha önce başlamıştı. 1999'da Mevlana'nın Mesnevisini okuduğu dönemde eserin çevirisini yapan son Mesnevi Han Şefik Can'la tanıştı. Deniz Arcak bu dönemde İslam'la müzik arasındaki derin bağa dair şu sözleri de 2009'da İsmihan Şimşek'e verdiği röportajda şöyle dile getirmişti. Kur'an zaten müzikle okunarak insana hitap eden bir şey. İnsanların içine bu şekilde işliyor. Allah sistemi böyle indirmiş ya, bize halt etmek düşer. Ve sonuçta müzik dünyada ilk iletişim şekli. Ademoğlunun ilk bulduğu sanat dalı müziktir. Onun için konuşmaktan önce müzikle anlaşıyorlar. Seslerle, şunlarla, bunlarla, Morse alfabesi gibi belli bir ritimle. Hazreti Süleyman kuşların sesini duyuyor. Kainatta bir armoni var, rüzgarda bir armoni var. Dalgalar ona vokal yapıyor. Ağaçları sallayınca başka bir şey oluyor. Benim Şefik Can dedem vardı. Ben ona şarkı söylerdim. Derdi ki, şarkı müzik öteleri hatırlatır insanlara. Onun için insanları başka bir hale sokar. Müziğin tuhaf bir duygusu var. Allah onu öyle yaratmış.
Şefik Can'la tanışması hayatının yönünü tamamen değiştirdi. Mevleviliği öğrendikçe dostluğa, aileye, hayata bakışı derinleşti. Mevlevilik bana çok şey kattı diyecekti yıllar sonra. O günleri Orada Neler Oluyor programında şu sözlerle anlatıyordu. 1999'da son Mesnevihan Şefik Can'la tanıştım. Hayatımın yönü bir anda değişti. Şefik Dede ufkumu açtı, kendimle yüzleşmemi sağladı. Öyle yüzleştiğim anlar oluyordu ki bazen bileklerimi kesmek, kendimi ipe asasım geliyordu. Sonra koşarak Şefik Can'ın yanına gidiyordum. Kapısından içeri boynum bükük giren ben çıkışta müthiş bir güçle çıkıyordum. Ondan öyle büyük bir enerji alıyordum ki kendimi bazen peygamber, bazen de bir hiç noktasına varmış hissediyordum. Şefik Can'ı kaybettiğim günü hiç unutmayacağım. Elleri ellerimdeydi. Hemşire ve doktorlar kolundaki damar yolunu açmaya çalışıyordu. Ortamı müthiş bir huzur ve hafiflik duygusu sarmıştı. O an Şefik Can'ı almaya gelen Azrail'e aşık oldum. Ben de ölmek istedim. Şefik Can ellerimin arasından giderken beni yakınlarına emanet etti. Onu bir saniye aklımdan çıkartmıyorum. İtiraf edeyim ki Şefik Can'ı kaybettikten sonra uzun bir süre hayatım rezalet geçti. Deniz Arcak'ın Şefik Can'la ilgili o çarpıcı sözleri döneminde çok konuşuldu. Öyle ki kendisi de yıllar sonra bu açıklamalara yeniden dönüp değerlendirme yaptı. Armağan Çağlayan'ın Dur Bir Dinle programında bu sözlerle ilgili şunları söylemişti. Şimdiki aklım olsa öyle şeyler söylemezdim. Keşke söylemeseymişim diyorum. Fakat o bir his, görmek değil. Bazen birini görürsünüz, içiniz açılır. Bazen birinin halini gördüğünüzde ah yazık falan dersiniz gibi bir his. O zaman gerzek genç kafasıyla söylemiştim. Şimdi kendimi eleştiriyorum açıkçası. Yıllar hızla geçmişti. 2009'da öğrenci affından yararlanarak yarım bıraktığı Marmara Üniversitesi Müzik Öğretmenliği bölümüne geri döndü. Mezun olduğunda 41 yaşındaydı. Önce lise düzeyinde eğitimler verdi. Ardından Tan Sağtürk Akademi ve Müjdat Gezen Sanat Merkezi gibi prestijli kurumlarda öğretmenlik yaptı. Ama onun hep aklında bir hayal vardı: kendi okulunu açmak. Bu hayal 2017 yılında gerçek oldu. Adını Deniz Arcak Atölyehane koyduğu okulunda hem müzik hem de sanat tutkusunu yeni nesillere aktarmaya başladı. Bu süreçte özel hayatında da önemli bir dönüm noktası yaşandı. 27 yaşındayken bir evlilik geçirmişti. 2016'da ise görücü usulüyle tanıştığı Akgün Fırat'la hayatını birleştirdi. Ünlü sanatçı eşiyle ilişkisini bir röportajında şu sözlerle anlatmıştı. Çok tatlı ve komik bir kocam var. Ablamın sınıf arkadaşı. Görücü usulü evlendik. Tabii kendim görüp beğendim. Pişman da değiliz. Herkesin kendi alanı var. Öyle olunca işler yürüyor. Hayatından memnunum. Bana müziği bıraktı diyorlar ama ömrümde hiç bu kadar şarkı yapmamıştım.
Her ne kadar bazıları onu müzikten uzaklaştı sanmış olsa da Deniz Arcak aslında sahneden hiç kopmadı. 2017 yılında kurduğu kendi sanat okulu Atölyehane'de hem genç yeteneklere yol gösteriyor hem de kendi üretimlerini sürdürüyordu. Yıllar sonra 2022'de Atölyehane Şarkıları derken adını verdiği albümü dinleyicilerle buluşturdu. Bu albüm onun müzikal yolculuğunun geldiği yeni noktayı da gözler önüne seriyordu. Hürriyet'ten Melis Çalapkulu'ya verdiği bir röportajda "Ünlüydünüz, çok seviliyordunuz, neden bıraktınız o dünyayı" sorusuna şöyle yanıt vermişti. Aslında müziği hiç bırakmadım. Tekliler filan da çıkarıyordum ara sıra. Ama kendime emekli popçu diyorum. Çünkü anladığımız standart popu yapmak istemiyorum artık. Daha başka bir yerde akıyor içim. İnsan gerçekten ne yapmak istediğini büyüdükçe anlıyor bence. Ben de daha rafine şeyler yapmak isteğime uyandım. Altımda limuzin olsun, bir yatım olsun, iki de katım olsun düşüncesinde biri olmadığım için. Aslında bakacak olursanız beklentilerim, arzularım ve tercihlerim getirdi beni bu noktaya. Onun için de çok memnunum şimdi. Deniz Arcak sanatını sadece sahnede değil, zor zamanlarda da insanlara umut vermek için kullandı. 6 Şubat 2023'te yaşanan Kahramanmaraş merkezli büyük depremlerin yıl dönümünde Sesimi Duyan Var mı adlı bir ağıt hazırladı. Bu özel şarkı depremzedelere destek olmak için yapıldı ve tüm gelirleri onlara bağışlandı. Deniz Arcak, "Yaparken de ağladık çünkü yaşananlar zihinlerimizde kazılı" diyerek o günlerin ağırlığını dile getirmişti. Deniz Arcak hayatının en zorlu sınavlarından geçti. Kendisiyle yüzleşti. Bazen karanlıkların içinde kayboldu ama hiçbir zaman sessiz kalmadı. Müziğiyle yalnızca bir şarkı söylemekte kalmadı, ruhun en derinlerine dokundu. Görücü usulü evliliği, sahnelerden çekilişi ve maneviyatla örülü yolculuğu onu diğerlerinden ayırdı. Kendi kurduğu okulda yeni hayatlar yeşertirken geçmişin yükleriyle geleceğin umutları arasında bir köprü oldu. Onun hikayesi biten bir sayfa değil, anlatılmaya devam eden bir yol.